Buyurunuz buna bakalım. Buna da benzer bir hikaye yine ÖSYM'nin vardı sevgili arkadaşlar. Sıklıkla sorduğu sorulardan biri muhtemelen yine gelecektir. Ivan'ın aldığı rehabilitasyon desteğine rağmen akranlarından geri kalması aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklanır? Rusya'da bir ormanda yaşayan 12 yaşında Ivan isimli bir çocuk bulunmuştur. Ivan ailesi tarafından terk edildikten sonra ormanda hayvanlarla birlikte yaşamaya başlamıştır. Bulunduğunda Ivan'ın sosyal, dil ve motor becerileri açısından yaşıtlarının çok gerisinde olduğu tespit edilmiştir. Uzun süreli terapi ve eğitim desteği almasına rağmen Ivan yaşıtlarının seviyesine tam olarak ulaşamamıştır. ÖSYM'nin sorduğu kalıp sorulardan bir tanesi, sadece hikaye değişir sevgili arkadaşlar. Yaşantı zenginliği dediği şey çevreyle ilişkili sevgili dostlar. Önemlidir. Yani çevreyle ilişkili olması, çünkü gelişimde hem çevre hem kalıtımda etkilidir. Ne kadar zengin bir yaşantı çevresi varsa ya da ne kadar zenginleştirilmiş bir çevresi varsa öğrencinin, öğrenme onda daha etkin, daha kolaylıkla ne yapabilir arkadaşlar? Gerçekleşebilir. Yani burada da aslında duyarlılık oluştuğu için ya da algıları açıldığı için bu öğrenmeyi doğrudan ne yapan? Etkileyen bir bağlam. Olgunlaşmayı şöyle tanımladık. Dedik ki biyolojik yeterliktir. Yani öğrencinin biyolojik ya da fizyolojik yeterliği olarak alınabilir. Aynı zamanda nörolojik yeterlilik olarak da alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bunların üzerinden düşünülebilir. Yani bireyin bir şeyi yapabilmesi üzerine hazır hale gelmesi fizyolojik olarak, unutma. Sadece öğrenme üzerinden düşünürsen orada hazır bulunuşluk kavramı da devreye girebilir. Burada daha çok biyolojik ya da fizyolojik yeterlilikten bahsediyoruz. Hazır bulunuşluk hepsini kapsayan bir özelliğe sahip. Öğrencinin ilgileri sevgili arkadaşlar, ön bilgileri, dikkat edin. Aynı şekilde güdülenmesi yani motivasyonu, yetenekleri vesaire. Bunların öğrenmeyi ne yapan, etkileyen bir yapısı ve bunlarla sevgili arkadaşlar öğrenmeye hazır hale gelme durumu olarak karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir ki içinde olgunlaşmayı da barındırır. Burada belki olgunlaşma kavramıyla karıştırılabilir. Olgunlaşma biyolojik yeterlikle ilgilidir. Yani biyolojik olarak bir beceriyi yapabilmeye hazır hale gelme. Mesela bisiklet sürebilmeniz için bacaklarınızın biraz uzun olması gerekir doğal olarak, değil mi? Bacakların uzaması büyüme, bacakların bisiklet sürecek kapasiteye erişmesi fiziksel olarak olgunlaşma, bisiklet sürebilecek ilgi, yetenek, güdü, çevre, yaşantı zenginliğine sahip olma ise ya da bu yönüyle hazır hale gelmişse hazır bulunuşluk olarak ne yapılabilir? Anlamlandırılabilir. Bu yüzden hazır bulunuşluk aslında genel çerçevede diğer kavramların hepsini kapsayan, olgunlaşmayı, büyümeyi kapsayan bir bağlam. Hatta gelişim özelliklerini, çünkü her gelişim döneminde her şey ne yapılamaz? Öğrenilemez sevgili dostlar. Öğrenme ise biraz önce de tanımladık. Yaşantılar yoluyla gerçekleşen, yani burada yine çevre etkisi önemli. Yaşantı deyince çevre etkisini unutma. Yaşantılar yoluyla gerçekleşen, bireyde nispeten kalıcı, izli davranış değişikliği gösteren her durum öğrenme olarak karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Önemli kavramlarımızdan bir tanesi. Temel kavramlarla da tanımlamıştık. Psikolojik temellerde de yine gelebilir. Kritik dönem ise bireyin bir şeyi öğrenebilmesi için en uygun zaman dilimi olarak karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Yani gelişim dönemi açısından, gelişim özelliği açısından en uygun zaman dilimi olarak ne yapıyoruz? Açıklıyoruz. Buradaki örnekte Bununla ilişkili 12 yaşında bulunuyor Ivan adlı çocuk. 12 yaşına kadar hayvanlarla birlikte yaşadığı için çeşitli beceri alanlarının yaşıtlarının çok gerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Doğal olarak burada da ne kadar eğitim verirseniz verin sevgili arkadaşlar tam olarak ne yapamadı? Ulaşamadığını gösteriyor. Çünkü en uygun zaman dilimini, öğrenme için en uygun zaman dilimini ne yaptı arkadaşlar? Sağlıklı bir şekilde geçiremedi ve bu yüzden de etkin bir öğrenme sağlanamadı. Buna da kritik dönem olarak karşımıza çıkarıyoruz. Yaşantı zenginliğine gitmiş olabilir misiniz diye düşünüyorum. Elbette etkilidir ama yine belirli beceriler sevgili arkadaşlar çevre etkisi olmadan da bireyde ne yapılabilir? Yani çevre onu kolaylaştırabilir. Vygotsky tarzı yakınsak gelişim alanı üzerinden düşünün. Çevre onu daha kolaylaştırabilir öğrenmeyi ama yine eninde sonunda dil gelişimi için belirli bir zaman dilimi ne yapmıştır arkadaşlar? Gelişim dönemi açısından tasavvur edilmiştir ve buradan da hareketle yine Adana seçeneğine gideriz.